Mustafa Kemal Atatürk'ün soyadı nedir?
Valla çok Atatürkçü birisiyim de valla şu anda...
Ben beyin ferdi getirdim hat.
Atatürk'ün soyadı nedir Muhammed?
Merhaba arkadaşlar. Bugün için YouTube çekimim için e, bu arada ilk YouTube çekimim olacak bu. YouTube çekimim için Esenyurt Meydan'a çıktım ve vatandaşlarımıza birkaç tane soru soracağım. Bakalım e, sorular ve cevaplar nasıl olacak? Ben de çok merak etmekteyim. E, vatandaşlarımıza birkaç soruyla başlayacağım. Bu benim ilk YouTube çekimim e, ve kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın kesinlikle. Hadi şimdi başlıyoruz. Mustafa Kemal Atatürk'ün soyadı nedir?
Mustafa Kemal Atatürk işte, daha soyadı ne?
Soyadı?
Nasıl soyadı?
Mustafa Kemal Atatürk'ün soyadı nedir?
Ne bileyim, ben de bilmiyorum.
<laughs> Biraz önce cevap vermiştiniz.
Daha Mustafa Kemal Atatürk diyor daha başka ama.
Evet, bravo, doğru. Evet, tebrik ederim, teşekkürler. Ee, şey soracaktım ben size.
Ha, buyurun.
Mustafa Kemal Atatürk'ün soyadı nedir?
Mustafa Kemal Atatürk'ün soyadı nedir?
Soyadı nedir?
Mustafa Kemal Atatürk'ün.
Soyadı nedir?
Valla çok Atatürkçü birisiyim de valla şu anda...
Yani Atatürkçü biri, biri e, olup olmadığınız şu anda çok net anlaşılıyor.
Evet, evet aynen doğru söylüyorum. Şu anda bir anda <laughs> şey demedim, düşünemedim, yani hatırlayamadım.
Mustafa Kemal Atatürk'ün soyadı Atatürk'tür. Ee, soyadını da halktan almıştır. Halk ona Atatürk soyadını vermiştir. Peki ikinci soruma geçiyorum.
Evet.
Bunu bilemediniz. Koyu bir Atatürkçü olarak bunu bilemediniz.
Vallahi Atatürkçüyüm ama bilemedim onu.
Neyse, e, ikinci soruma geçiyorum. Yaşadığımız galaksinin adı nedir?
Onu da bilmiyorum.
<laughs> Yaşadığımız galaksinin adı e, Samanyolu.
Samanyolu.
Evet.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Nasılsınız?
Merhaba, teşekkür, sağ olun.
Size bir iki sorum olacak. Müsait misiniz cevaplamak için?
Evet.
Ee, soru bir, e, Atatürk'ün e, soyadı nedir?
Kemal Atatürk.
Evet, soyadı nedir? Mustafa Kemal Atatürk'ün soyadı nedir?
Kemal Atatürk e, soyadı... Ben beyin ferdi getirdim hatırlamıyorum.
Geçmiş olsun amcacığım.
Sağ ol.
Çok sağ ol.
E, Kemal Atatürk'ün soyadı Atatürk olması lazım.
Evet, bravo, doğru cevap verdiniz. Tebrik ederim. Atatürk, evet. Sorum olacak.
Tabii.
Ee, Mustafa Kemal Atatürk'ün soyadı nedir?
Atatürk'ün soyadı nedir Muhammed?
Mustafa Kemal Atatürk'ün soyadı.
Atatürk işte de.
Atatürk, evet, bravo, tam güzel bildiniz.
Evet.
Tebrik ederim. İkinci soruma geçiyorum. Ee, yaşadığımız galaksinin adı nedir?
Dünya.
Değil.
Ne?
Ben size soruyorum.
Ben dünya diyorum, ne bileyim.
Dünya değil.
Ne peki?
Ee, size de soralım.
Ben, ben vallahi ben çok severim Atatürk ama soy ismini bilmiyorum.
Teşekkür ederim bu arada.
Atatürk işte dayı.
Çok sevdiğiniz çok net belli oluyor zaten.
Ama bilmiyorum. Hiç onu duymadım hiç ya.
Peki diğer soruya geçiyorum. Ee, yaşadığımız galaksinin adı nedir?
Onu, onu da geçer misin?
<laughs> Tamam, geçelim. Teşekkür ederim, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Mustafa Kemal Atatürk'ün soyadı nedir?
Mustafa Kemal Atatürk.
Soyadı.
Mustafa Kemal Atatürk.
Evet, bravo, doğru bildiniz. Tebrik ederim. Peki ikinci soruma geçiyorum. Ee, yaşadığımız galaksinin adı nedir?
Yaşadığımız galaksinin adı.
Evet.
Dünya.
Başka bir ismi daha var.
Vallahi onu bilemeyeceğim.
Samanyolu.
Ha, Samanyolu, evet. Şimdi o hani şey deseydiniz başka bir şey söylerdim onu.
Tamam, oldu. Teşekkür ediyorum ben. Mustafa Kemal Atatürk'ün soyadı nedir?
Mustafa Kemal Atatürk zaten.
Evet, bravo. Peki diğer soruma geçiyorum. Ee, yaşadığımız galaksinin adı nedir?
Dünya değil.
Bravo, tebrik ederim. Evet, siz bildiniz. Tebrikler, teşekkürler. <laughs> Dünya değil. Mustafa Kemal Atatürk'ün soyadı nedir?
Mustafa Kemal Atatürk. Başka soy ismi var mı ki?
Yok, evet, tebrik ederim. Ee, diğer soruma geçiyorum. Ee, yaşadığımız galaksinin adı nedir?
Yaşadı.
Yaşadığımız galaksinin adı nedir?
Ben onu anlayamadım ya. Yaşadığım.
Yaşadığımız galaksinin adı nedir?
Ne fazla soru bilmem ya ben. Hayır, benim kafam gitmiş kızım. Sen başka bir Sivaslı bul. <laughs>